Buradan çekmiyordu da ondan. Teletabi gibi geziyor mu ortalıkta?
Bu ne kardeş?
Teletabi.
Çekeyim mi?
Çekiyor.
Oradan çıkmaz. Gel burada bekle, şimdi sana çıkar.
Kanka bize çıksa çıksa bir yarrak çıkar böyle.
Var zaten şey damarda yirmi santim varmış.
<laughs> Dildo. Elektrikli.
yirmi santim damarda dediler.
Titreşimli mi?
Ya onu sonradan ekleyebiliyorsun. Portable.
Kanka sonradan eklendiği zaman biraz bozuyor. Bakayım. Bozuyor kanka. Aynı şeyi vermiyor. Aynı randımanı vermiyor. Upgrade yapmamak lazım. Upgrade yap.
Yap ya.
Orijinalini bozmayacaksın abi.
Bozmayacaksın abi değil mi? Belirli markalarda var öyle.
<laughs> Evet.
Crytek varmış. <laughs>
<laughs> Kanka ben I C S'ciyim. Sistemi hiç açmayacaksın. Direkt sana kapalı sunuyor. O yüzden hani o titreşimi titreşimi hepsi dahil alıyorsun. Geçiyorsun.
Bizim ağaçlara bak, orada bekliyor.
Çıksa da atlasak.
Eyvallah. Özgür Çelik diş bakımı.
<laughs> Sonradan geldi bana kafası.
Evet, evet. Hatırlıyor değil mi onu?
Yok hatırlamıyorum da.
Sigara var mı Ahmet?
Var. Hatırlam. Ha öyle mi? Ben şey dedin sandım, hani dişleri kötü durumda olduğu için taşak geçiyor sandım.
Ha yok şey diş iki sıkımlık diş macunu veriyorlar ya çekilişle.
Ha.
O mevzu.
Diş bakımı çıkmış adama. Öyle poz veriyor.
Gördüm giderken de bana çarptı dangoz ya.
He.
Abi şipakat deseydin.
<laughs> Abi ikinci bomba oldu adama. Benim de kamera açık, bu yanıma tam kameranın olduğu yerine yanaştı. Ne sikilir ha dedi. <laughs>
Helal.
Kamera da açık abi.
Ya ama koymayacak videoya.
Ee, ee, ee.
Ayıp, ayıp olur.
Ali'nin götçü olduğu doğrulandı.
Ne ayıp olacak ya.
<laughs>
Ali.
Ayıp olur ha. Başka takımdan başka bir adam. Ayıp olur.
Ali.
O video konmaz.
Ali. Gay arkadaşlarım var.
Abi benim de var da.
Tanıştırabilirim.
Benim de var da diyor.
Allah
<laughs>
Ne tesadüf.
Allah.
Ne tesadüf.
Niye var abi? Nerede kardeşim?
Şurada yerde var eldiven ama.
O video konmaz.
Bir tane benim eldivenim
Ayıptır ya.
Burada burada.
var.
Bak şu.
Başka adam.
Dizlikle eldiven.
Ha tamam.
Bir tek var ama önde.
Oğlum ben de çıkarttım eldivenimi de kaynamasın amına.
Rica ederiz abi.
Ben dizlik giymeyi bıraktım.
<laughs>
Ben dizlik giymeyi bıraktım artık.
Ne gıcık adamsın ya.
Abi ne çocuğu o kadar mahcup ettin ya.
Olsun.
Yani kalkıp uzattım hiç şey yapmadım.
<laughs> Vallahi fena koydu ama.
Postayı koydun.
Benimle tersten sen mi konuştun? Kim konuştu ya?
Ya şimdi konuyu kapatmayalım abiler.
Ali'nin seks
Ali'nin rezilliği,
Ali'nin
hayatıyla alakalı
evet,
Ya
seks hayatını
konuştuk.
benim
konuşmak istemiyorum açıkçası o yüzden.
Ali'nin seks hayatıyla ben, ben
Yani
benim seks hayatım bence konuşmayalım.
konuşmak istiyorum ya.
Ali'nin de gay arkadaşları varmış.
Gerçekten mi?
Ne tesadüf.
Ben rica edeceğim
Gerçekten oturup Ali'nin...
Ya
yarışmayı bir daha
<laughs>
senin gay arkadaşın olması kadar normal bir şey yok amına
tekrarlasınlar, sen katıl.
Hoppala.
koyayım.
Abi
Ali sen o yüzden mi en önden izliyordun lan?
Ya illa ki birini sikeceksin yani, anladın mı ya? Sana
Kokuyu
Bir
lazım o.
almak için böyle.
Ulan diyorum ki neredeyse podyuma girecek
hepsini de kay hepsini de kaydettim, yolluk olsun.
Ali.
anasını satayım. Bu niye bu kadar önden izliyor diyorum ben de.
He. Hepsini de kaydettim, yolluk olsun.
Ne diyeceğim? Lan ne Bak ya.
<laughs>
Burak abi sizin şeyler var mı? Sizin şeyler var mı?
Ali sence birinci kimdi?
Kaslı bence onun için.
Kaslı çocuktu değil mi?
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Affetmeyiz abi.
Ya.
Ama şeye daha çok etkilendi.
Ham Yok abi, milk
Çok etkilendi.
Tüm benim midemi çok bulandırıyor.
sevmiyorum. Dilf sevmiyorum.
Ama işte pozisyona giriyor.
Allah Allah. Açıklamalar beni benden alıyor.
Dün alkol içtim bir de. Bir de önce de çok içtim ben.
Açıklamalar.
Şöyle çok e, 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 eşya çok mu?
Açıklamalar iyice şey oldu.
Biraz zararlı.
Abi benim içimde bir çok bir edepsiz bir adam var.
İşte eşya yeri mi?
Açmayın. Beni açıldıkça
Ha.
Ama niye
açılıyorum.
Ya ne edepsiz?
ben eşya yok?
Senin içinde resmen bir
Hani öyle alayım
Sapık var.
FETÖ'cü var.
ama eşya için sıfır ya.
<laughs>
gay var, o ortaya çıkıyor.
Yani bagaj
Ne olduğu belli olmayan bir şeyler.
Ne olacak şimdi? Pedofili. Evet.
Ortaya karışık amına koyayım.
Cadillac olsa çok rahat taşırız da.
Ne oldu belli değil. Heh.
Buraya zoom.
Eşyalı.
Bir dakika, şöyle bir şey var zaten.
Zoom, zoom alıyoruz buraya.
Tesla kullanıyor, artı Evo kullanıyor zaten.
Bak.
Ayda doğru lan. Hem Tesla hem Ioniq.
Zaten Evo kullanıyor, Tesla kullanıyor.
Evo artı Tesla kullananın zaten gıcırdar.
Bir de Menemen'e Dubai çikolatası getirdi.
Doğru. Abi de Dubai çikolatası var.
Dubai çikolatasında zaten bir de takıma da ikram ediyor.
Gıcır gıcır.
O kadar.
Tesla'nın kamp modu var değil mi?
Takıma da ikram etti.
Gırç.
Ha?
<laughs> Arka kapıda çok değişik
Tesla'nın kamp modu var.
Var.
Kamp yapabiliyorsun.
şeyler oluyor.
Evet.
Tamam okey.
Gırıç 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 yani.
Ama te, ne dedik? Tesla kullanan adam arka
Abi de Tesla
Aslında bir
kapısı gıcırdar.
kullanıyor ya.
dahakine şuraya Zodiac getirerek böyle airsoft güzeli falan olursa Zodiac'larla takım olarak çıkalım şuradan amına.
Burak abi.
Benim yanıyor abi. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bence güzel oluyor, alırız.
Çakmak versenize. Yine çakmak kayboldu.
Yok ki bende çakmak.
Ananı avradını sikeyim ya.
Bir çakmak alabilir
Biz ne
Sabah toplanırken
miyim ya?
ne pistol yarışmasında
yemin ediyorum çadırdan on
Bir tane mi var?
ilerleyebildik,
Bir tane
tane çakmak çıkarttım.
ne güzele birini
Yine bir tane yok
benden var sadece.
çıkarttık, ne herhangi bir hediye çıktı.
çakmağım ya. Bu konuya burada değinmek isterim abi. Eyvallah bro. Görüşürüz.
Lan keşke uyanmasaymışız bu kadar erken ya.
Gerçekten yapacağım.
Oturuyoruz abi serinde işte.
Evet ya. Sabah sabah niye kalktık biz?
Abi katılmıyorum. Ne güzel eğleniyoruz işte ya.
Evet.
Kanka içerik lazım, bir şey lazım.
Son günümüz abi.
Ben
Güzel bir fotoğraf
Tüfeği
direkt maça
çekelim.
Oğlum
gideceğiz diye.
kullanmak lazım.
adam sana güzellik yarışması yaptı. Ne yapsın lan bunlar?
Doğru. Ama bir iki oyun oynamayak mı?
Ali ne sikir lan dedi.
Oynayacağız şimdi. Çok fena çalışacağız.
Ya tamam, geçtik artık onu.
Ben C Q B getirse miydim yine ya?
Yani güzellik yarışmasından da hoşlanan içimizde bir kişi oldu. Bir, ben hoşlanmadım yani.
Abi onun gönlündeki birinciyi ben biliyorum ya.
Bence çok güzel etkinlikti.
Kaslı değil mi?
Q B yarışması ne ya?
Kaslı adam.
Bence çok güzel etkinlikti. İyi ki gelmişim dedirtti.
<laughs>
İnşallah geliriz.
Oğlum sen...
İnşallah o abi de gelir.
Sen, bu, sen bunların
Aslanım benim.
Bir şey diyeceğim, o çocuk karşı takımda şimdi ha.
yayınlanacağını biliyorsun değil mi?
Hala kayıtta mısın?
Evet şu an
Evet.
Abi sikeceğim seni ya.
kayıtta ya. Ne?
Bir şey diyeceğim.
Oğlum sen
O...
Sen şu kaydı durdur abi ya.
gerçekten...
Ne?
Bak kırmızı yanıp sönüyor şurada. Gördün mü?
Bir şey diyeyim mi? Sabahtan beri bütün
Bir de
Ya hayır.
açıklamaları burada bak.
kapattığı, bak hiç konuşmadığı yerler kapalı. Açınca konuşuyor amına koyayım.
Direkt devam değil mi?
Ya Allah aşkına bunu yayınlama ya. Vallahi bunun yüzünden bizim adımızı çıkar.
Vallahi evet o da
Evet abi, ayıp
Bunu o
var.
ya.
kadar fazla bir muhabbetini yaptı ki.
Ayıp abi.
Yani takımında bunu barındıran MOTOSOFT'ta yayınlayacak bir şey.
<laughs> Evet.